İstediğin oldu mu Tekfur? İşte savaştın. Sana Surmari benim dedim, dinlemedin. Şimdi canını mı alayım yoksa Ani'yi de aldığımı görmen için seni sağ mı bırakayım? De hele Tekfur, ölmeyi mi istersin?
Beni öldüremezsin Alparslan Bey. Öldüğüm duyulduğu an Konstantinopol'dan yola çıkacak olan Roma ordusu sizi yerle bir eder. Bunu göze alamazsın.
Kaiser senin için üzerimize ordu çıkaracak, öyle mi? Diyelim ki Kaiser'in gözünde sandığın kadar kıymetlisin. Diyelim ki senin intikamın için bir ordu yola çıktı. Vereceğim tek talimatla Sevasta'ya gelmeden ordunun yarısı dağılır. Anadolu buyruğumu gözleyen Türklerle dolu Tekfur. Şimdi zorlama, mührü bas, canınızı bağışlayayım. Sana uzattığım şey bir kağıt değil. Senin ve oğlunun hayatıdır.
Aklını mı kaçırdın sen? Bunlar kabul edilir şeyler değil.
Bu iş fazla uzadı Tekfur. Gayrı cevap vermen gereken tek bir husus var. Ölmek mi istersin, yaşamak mı?
Tamam. Tamam.
Neyin altına mühür bastığını mıh gibi aklında tut Tekfur. Surmari'ye saldırmaya cüret edersen çok daha fazlasını kaybedeceksin.
Hanı geri almak için yine maşa tutacaksan da iyisini seç. Gayrı maşayı tutan elin senin olduğu anlaşılır ise altın ve toprak
Neyin altına mühür bastığımı çok iyi biliyorum. Tıpkı bir gün bütün bunları size ödeteceğimi bildiğim gibi.
Oğlunu da al ve gayrı Selçuklu mülkü olan Surmari'den git Tekfur.
Gizli düşman, açık düşmandan daima daha tehlikelidir Alparslan Bey. Bana, yani sana açıktan düşmanlık edene karşı birlikte hareket ettiğin amcan İbrahim Yınal Bey'in seni kurtarma şansı varken Besasiri'nin elinde ölüme terk etti seni. Şayet onu uyarmamış olsaydı Besasiri yolunu değiştirmeyecekti. Yani senin ölmeni istedi.
İmdi senin o yılan dilini. Yınal Bey'le aramıza düşmanlık sokmak için kurmadığın tertip kalmadı. Ama başaramadın Tekfur. Şimdi bunları da bu maksatla söylersin bilirim. Ama nafile.
Bana inanmıyor oluşun gerçeği asla değiştirmeyecek. Şu dünyada senin yok olmanı benden daha çok isteyen biri daha varsa, o da amcan İbrahim Yınal Bey'dir. Yüce İsa şahidim olsun ki Yınal Bey seni Besasiri'nin elinde ölüme terk etti.
Tekfur! Erlerim ve dostum Besasiri'nin cesedi sur dibinde olacak. Bunları alacak mısın yoksa kurda kuşa?
Bir araba gönderir aldırırım.
Atsız, tez tacirlerin yanına gidip onları emniyetle buraya getirin. Erbaskan Bey, siz de cesetleri tez elden toplayın.